Nazlı. Bak bakayım bana. Ağlamışsın.
Yok, ağlamadım. Ya annemi arayacaktım da birden duygulandım işte. Ya yapayalnız kaldı kadın. Babam da yok artık.
Üzülme artık Nazlı. Tamam, baban yok ama biz varız annenin yanında, değil mi? Hem ne zaman isterse de onun yanında olacağız.
Öyle tabii de. Bu hamilelik duygusallaştırdı beni işte. Her şeye ağlar oldum.
Geçecek Nazlı. Hepsi geçecek. Bebeğimiz doğunca geçecek hepsi. Gülmeye başlayacağız biz. Hem sen niye giymedin terliklerini? Ha? Bak kaç defa söylüyorum, üşüteceksin diyorum, değil mi? Koy bakayım ayağını ayağıma. Hı.
Tamam canım, giyerim terliklerimi. <laughs> Çocuğumuz doğunca da ona böyle kurallar getirirsen yandı vallahi.
Getireceğim tabii. Ben sizin iyiliğiniz için yapıyorum bunları, tamam mı? Pardon. Efendim Güldeste abla. Aa tamam tamam, çok sevindim, çok teşekkür ederim. Tamam, siz istediğiniz 2 gün gelebilirsiniz haftada. Yemeklere de yardım edersiniz. Tamam, görüşürüz tekrar, hoşça kalın.
Kimdi o Ali?
Ya Güldeste abla bizim şirkette çalışıyor. Temizlik işlerine falan bakıyor kadıncağız. İhtiyacı da var. Bizim eve de gelsin yardım etsin sana dedim. Yoruluyorsun ya ondan.
<laughs> Canım benim ya. İnanmıyorum. Karını düşündün yani. E ama harcamalarımıza dikkat etmeliyiz, kemerlerimizi sıkmalıyız dememiş miydin sen?
Yine sıkacağız, merak etme. Ben kendi harcamalarıma dikkat ederim. Yeter ki sen sıkma canını, üzülme, oldu mu artık?
Tamam, sağ ol, çok sağ ol. Ama bak peşinden söylüyorum, ben mutfağıma öyle kimseyi sokmam. Yine kendi ellerimle yapacağım yemekleri.
<laughs> Tamam tamam. Tamam. Hadi gel kahvaltımızı yapalım. Çay da demlenmiştir.
Tamam canım. Sen git, ben geliyorum.
Tamam. Terliğini giy öyle gel.
Of, hay Allah'ım, ben ne kadar salağım ya. Adam benim için çırpınıyor. Ben hala daha Selçuk'u sayıklıyorum.